Yarının gerçekleşmesindeki tek sınır, bugünün şüpheleridir. Franklin D. Roosevelt. Bu söz, geleceğimizin şekillenmesinde ne kadar önemli bir rol oynadığımızı hatırlatır. Şüphelerimiz, bizi geride tutan ve potansiyelimizi sınırlayan en büyük engellerden biridir. Bunu bir düşünün. Şüphelerimiz, o küçük korku ve belirsizlik fısıltıları, inanılmaz şeyler başarmamızı engelleyebilir. Bu şüpheler, zihnimizde yankılanan ve bizi hareketsiz kılan seslerdir. Ancak, bu sesleri susturmak ve içimizdeki gücü ortaya çıkarmak mümkündür. Peki, ya bu şüpheleri susturabilseydik? Ya bu içsel engelleri aşarak kendimize olan güvenimizi artırabilseydik? Şüphelerimizi yenmek, hayallerimize ulaşmanın ilk adımıdır. Ya onları yanan bir arzuyla, bizi ileriye iten bir ateşle değiştirebilseydik? İçimizdeki bu ateş, bizi motive eden ve harekete geçiren en güçlü kuvvettir. Bu ateş, bizi her gün daha iyi olmaya teşvik eder. İşte arkadaşlar, motivasyonun gücü budur. Motivasyon, eylemi ateşleyen kıvılcımdır. Bu kıvılcım, bizi harekete geçiren ve hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan enerjidir. Motivasyon olmadan, hayallerimiz sadece birer hayal olarak kalır. Konfor alanlarımızın dışına çıkmamızı, hayallerimizin peşinden koşmamızı ve kendimizin en iyi versiyonu olmamızı sağlayan itici güçtür. Motivasyon, bizi sınırlarımızı zorlamaya ve yeni zirvelere ulaşmaya teşvik eder. Motivasyon olmadan hedeflerimiz uzak dilekler olarak kalır ve potansiyelimiz kullanılmamış olur. Ancak içimizdeki kıvılcımı ateşlediğimizde her şey mümkündür. Hedeflerimize ulaşmak ve potansiyelimizi gerçekleştirmek için gereken tek şey içimizdeki bu kıvılcımı canlı tutmaktır. Motivasyon hayatta neden bu kadar önemlidir? Çünkü amaç, tutku ve tatmin dolu bir hayatın kapısını açmanın anahtarıdır. Motive olduğumuzda zorluklara coşkuyla yaklaşırız, aksiliklere rağmen sebat ederiz ve tutkularımızın peşinden gelmenin getirdiği derin tatmini yaşarız. Motivasyon, bizi istediğimiz hedefe doğru iten yelkenlerimizdeki rüzgardır. Yol zorlaştığında ve şüphe sesi sinsice yaklaştığında bizi ayakta tutan yakıttır. Motivasyon olmadan, hayattaki yolculuğumuz, sonu görünmeyen yavaş, yokuş yukarı bir tırmanış gibi gelebilir. Peki içimizdeki bu güçlü gücü nasıl geliştiririz? Motivasyon ateşini nasıl canlı tutarız? Her şey net, ikna edici hedefler belirlemekle başlar. Gerçekten ne istiyorsun? Neye tutkuyla bağlısın? Hedefleriniz sizi heyecanlandırmalı, size ilham vermeli ve sizi biraz da korkutmalıdır. Sizi zorlayacak kadar büyük, ancak sizi felç edecek kadar da zor olmamalıdır. Hedeflerinizi yazın, kendinizi onları başarmış olarak hayal edin ve gerçekleşmelerinin beklentisinin motivasyonunuzu beslemesine izin verin.
Motivasyon tek seferlik bir olay değildir. Devam eden bir yolculuktur. Kendinizi durdurulamaz hissederek uyanacağınız, dünyayı fethetmeye hazır olacağınız günler olacaktır. Ancak kendinizi cesareti kırılmış, tükenmiş ve pes etmeye meyilli hissedeceğiniz günler de olacaktır. İşte bu zorlu zamanlarda amacınızı hatırlamak çok önemlidir. Bu hedefleri ilk etapta neden belirlediniz? Bunlara ulaşmanın sizin ve başkalarının hayatı üzerinde nasıl bir etkisi olacak? Bu vizyona sıkı sıkı sarılın ve size daha büyük resmi hatırlatmasına izin verin. 5. Bölüm, Henüzün Gücü, Tıkanıklıkları basamak taşlarına çevirmek. Unutmayın, aksilikler başarısızlık değildir. Onlar büyüme ve öğrenme fırsatlarıdır. Engelleri yol blokları olarak görmek yerine, sizi beklenmedik fırsatlara götürebilecek dolambaçlı yollar olarak görün. Henüzün gücünü kucaklayın. Hedefinize henüz ulaşmadınız, ancak bu ulaşamayacağınız anlamına gelmez. Attığınız her adım, hatta yanlış adımlar bile sizi hedefinize yaklaştırır. Hatalarınızdan ders çıkarın, yaklaşımınızı ayarlayın ve ilerlemeye devam edin. 6. Bölüm. Bir dağ hareket etti. Tek seferde bir adım. Arunima Sinha'nın hikayesi. Everest Dağı'na tırmanan ilk kadın ampute olan Arunima Sinha'nın ilham verici yolculuğunu düşünün. Bu sadece fiziksel bir başarı değil, aynı zamanda insan ruhunun gücünün bir kanıtıdır. Trajik bir kazada bacağını kaybettikten sonra kolayca umutsuzluğa kapılabilirdi. Ancak Arunima'nın hikayesi burada bitmedi. Aksine yeni bir başlangıç yaptı. Ama Arunima farklı bir yol seçti. O, acısını ve zorluklarını bir motivasyon kaynağına dönüştürdü. Acısını amaca dönüştürdü ve dünyanın en yüksek zirvesine çıkmayı hedefledi. Bu hedef, onun için sadece bir dağ değil, aynı zamanda aşılması gereken bir semboldü. Sarsılmaz bir kararlılık ve kendi yeteneklerine olan inancıyla her gün yorulmadan çalıştı. Her adım, onu hedefine bir adım daha yaklaştırdı. Sınırlarını zorlayarak ve tüm zorluklara meydan okuyarak yorulmadan çalıştı. Arunima'nın hikayesi bize, insan ruhunun ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Akıl almaz zorluklar karşısında bile pes etmemenin ve mücadele etmenin önemini öğretiyor. İnsan ruhunun sarsılmaz motivasyon ve öz inançla beslendiğinde zafer kazanabileceğini öğretiyor. Arunima Sinha'nın hikayesi hepimize ilham veriyor ve hayallerimizin peşinden gitmemiz gerektiğini hatırlatıyor.
7. Bölüm. Kendi topluluğunuzu bulmak, ortak yolculukların gücü. Hayallerinize inanan ve onları takip etmeniz için sizi teşvik eden olumlu, destekleyici bireylerle kendinizi çevreleyin. Güçlü bir destek sistemi, motive kalmak söz konusu olduğunda tüm farkı yaratabilir. Hedeflerinizi başkalarıyla paylaşın, mentorlardan rehberlik isteyin ve tutkularınızı paylaşan bir topluluk bulun. Yolculuğunuzda yalnız olmadığınızı bilmek, özellikle zor zamanlarda güçlü bir motivasyon artışı sağlayabilir. 8. Bölüm. Büyük ve küçük zaferleri kutlamak, takdirin yakıtı. Hedeflerinize doğru ilerlerken, yol boyunca başarılarınızı kabul etmek ve kutlamak çok önemlidir. Bu, sadece büyük başarılar için değil, aynı zamanda küçük zaferler için de geçerlidir. Her adım, her küçük ilerleme, sizi nihai hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Ulaşılan her kilometre taşı, ne kadar küçük olursa olsun, sıkı çalışmanızın, özverinizin ve direncinizin bir kanıtıdır. Bu kilometre taşları, size ne kadar ilerlediğinizi ve ne kadar çok şey başardığınızı hatırlatır. Ne kadar ilerlediğinizi takdir etmek, üstesinden geldiğiniz engelleri kabul etmek ve çabalarınız için kendinize kredi vermek için zaman ayırın. Bu, sadece motivasyonunuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda kendinize olan güveninizi de pekiştirir. Büyük ve küçük zaferlerinizi kutlamak, kendinize olan inancınızı pekiştirir ve motivasyonunuzu yeniler, sizi enerjik ve önünüzdeki yolculuğa odaklanmış halde tutar. Bu kutlamalar, sadece bir anlık sevinç değil, aynı zamanda gelecekteki başarılar için de bir temel oluşturur. Her kutlama, bir sonraki adım için size güç verir. 9. Bölüm. Durdurulamaz siz, motivasyon yolculuğunu benimsemek. Motivasyon bir hedef değil, bir yolculuktur. Sürekli hedefler belirleme, engellerin üstesinden gelme ve kendimizi algılanan sınırlarımızın ötesine taşıma sürecidir. Zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklamak, zaferlerimizi kutlamak ve hayallerimizden asla vazgeçmemektir. Unutmayın, inanılmaz şeyler başarma yeteneğine sahipsiniz. Arzuladığınız hayatı yaratma gücüne sahipsiniz. Bu yüzden hedeflerinizi yükseğe koyun, ateşinizi tutkuyla besleyin ve motivasyonun dönüştürücü yolculuğunu kucaklayın. Dünya, durdurulamaz sizi görmeyi bekliyor.